Tamam Miran. Tamam bak köye geldik. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Gel. Gel. Dur burada. Ben yardım bulup geleceğim, tamam mı? Kimse yok mu? Kocam yaralı, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Kocam yaralı, yardım edin. Yardım edin. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Biz varız. Biz varız Reyyan. Sen varsın. Sen varsın. Miran. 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 İyi misin? İyi misin? Ne oldu? Var. Evlerden birine gireceğiz, tamam mı? Evlerden birine gireceğiz, gel. Hadi aç gözünü ne olur. Miran duramayız burada, hadi. Gel. Gel. Ay, tamam. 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 İyi olacaksın bak. Köydeyiz. Köydeyiz.
Ya sabaha kadar bakmadığımız yer kalmadı. Koca geceyi bitirdik, hala yoklar.
Hala yoklar. Çünkü biz arıyoruz. Onlarsa nereye gideceklerini bilerek dümdüz ilerliyorlar. Hem bulduğumuz izler. Peşlerinde olduğumuz iz.
Söyle.
Ne diyor? Söyle söyle ne diyor?
Tamam. Tepede bir iz bulmuşlar. Kanlı bir sargı.
Alo. Ne buldun anlat bakayım. Ha. Anladım. Peki ne renk? Ha kırmızı değil mi? Böyle kırmızı böyle sanki üzerinde çiçekler var. Tamam. Tamam tamam biz geliyoruz. Onlar. Yürü gidiyoruz. Az bekle Miran Efendi. Az bekle. Seni gebertmeye
Tamam. Dayan, dayan. Tamam bak döşek de var. Ne? Tamam dur. Dur gel. Gel. Gel şöyle yavaş. Yavaş. Ay tamam. Tamam az dayan burada ne olur. Ne olur. Hadi. Hadi bir son gayret. Hadi bir son gayret. Gel. Gel. Tamam. Tamam geçti. Geçti. Az kaldı. Yavaş. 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 Ne oldu? Yanıyorsun sen. Ateşin var ondan. Ateşin var ama düzeleceksin tamam mı? Geçecek. Ben buradayım. Peşimizde kimse yok. Artık endişelenmene gerek yok tamam mı? Tamam. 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 Tamam geçti. Geçti. Gel. Son. Son Miran ne olur. Çıkaralım üstünü gel. Gel. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Yavaş, yavaş. Tamam. Tamam geçecek. Geçecek, iyi olacaksın. Bugün günlerden ne biliyor musun? Göğe kurduğun salıncağa gittiğimiz ilk gün. Ya tutamazsan? Ya düşersen?
O zaman ben de atlarım arkandan. Ben de düşerim seninle.
Beni iten sendin Miran. Ama sözünü de tuttun. Sen de düştün benimle birlikte. Hak etmediğimiz onca acı yaşadık. Hem nefret edip hem sevmeyi öğrendim seninle. Güneş açarken ayaz vurdu sanki, hem ısındım hem üşüdüm. Ama sen sözünü tuttun. Sen beni hiç bırakmadın. Bak, yine sımsıkı tutunduk birbirimize. Buradayız.
Çünkü biz buyuz. Bundan sonra da hep böyle olacak. Öyle sıkı tutunacağız ki birbirimize. Düştüğümüz yerde hep birlikte kalkacağız. Öyle sıkı tutunacağız ki kimse bizi ayıramayacak.
Burada 5 kişiyiz. Eve 4 kişi dönecek. Miran Aslan Bey ölecek.
Reyyan. Buradayım. Buradayım. Buradayım ben. Buradayım. Geçecek Miran. Düzelecek her şey. Bizim çok güzel günlerimiz olacak. Bundan sonra kimse erişemeyecek bize. Yanındayım. Hep yanında olacağım. Hep. O kadar güzel bir ömrümüz olacak ki. Bir sürü doğum günü kutlayacağız daha. Kendi ellerimle pastalar yapacağım sana. Gül de yardım eder. Saçlarımız ağaracak bizim. Birlikte. Çocuklarımız olacak. Bir kız. Bir de senin gibi bir erkek. Sen onları salıncakta sallayacaksın. Daha hızlı baba diyecekler. Kahkahaları bütün bahçemizde yankılanacak. Buradayım. Buradayım ben. Yanındayım. Hani ne diyordun sen bana? Yapamadığımız ne varsa yapacağız. Bu şehrin bütün sokaklarını birlikte gezeceğiz.
Sana sözüm var.
Sadece bu şehrin değil, bütün şehirlerin sokaklarını gezeceğiz birlikte. Ben o sokaklarda gelinliğimle yürüyeceğim. Yanımızda çocuklarımızla yürüyeceğiz. Göreceğiz Miran. O günleri göreceğiz.
Önce toparlanman lazım. Ayağa kalkman lazım. Ben yiyecek bir şeyler bulacağım, tamam mı? Geleceğim. Geleceğim. Yiyecek bulup geleceğim.
He. He.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.